Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda sokak hayvanları için neler yapabiliriz onları göstermeye çalışacağım sizlere. Malum önümüz kış. Sokak hayvanlarının, kedilerin, köpeklerin dışarıda yem bulması daha da zorlaşacak. O yüzden de biz kendi çapımızda evimizin önüne bir kedi yuvası yapmaya karar verdik. Şimdi hep beraber bakalım nasıl bir şey yapacağız. İyi seyirler diliyorum herkese. Arkadaşlar yuva için ben daha önce kullanmadığım muhabbet kuşu kafesini kullanacağım. Hacim olarak da geniş olduğu için kediler için gayet kullanışlı olacağını düşünüyorum. Hem de işimizi biraz kolaylaştıracak. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet geniş. Bunu şuraya yatay bir şekilde koyacağız. Burası hareket ettiği için şunu yukarıya bağlayacağım önce. Su geçirmemesi için de böyle su geçirmez bir brandamız var. Onun üstüne geçireceğim. Yağmurlu havalarda koruması için. Böyle yanlardan da kapatmasını sağlayacağım. Bu da normalde altına konuluyor ama biz bunun üstüne koyacağız. Yine sabitlemesi ve su almaması için bu şekilde. Altı beton olmaması için şöyle bir karton uydurduk buraya. Bir de şöyle bir kullanmadığınız bezi altına serebilirsiniz, yumuşak olması. Bu şekilde genel hatlarıyla hazır. İyice etrafını, arka kısmını, yan kısmını hava almaması için kapatacağız. Kapat. Bu kartonu da yan tarafına koyuyoruz. Şöyle daha korunaklı olsun diye. Bu şekilde hazırladık. Şimdi suyunu ve mamasını koyacağız. Şöyle. Herkesin evinde şöyle bir tepsi vardır. Buna suyunu koyduk arkadaşlar. Su çok önemli. Bunlar da yem kapları.
Hı? Hı. Arkadaşlar yem olarak da iki türlü yem var. Çok pahalı değil bunlar. Pet shoplarda bulabilirsiniz. Bu içinde tavuk eti ve pirinç posasının olduğu yem kilosu 12,5 lira. Bu da içinde et ve kuzu eti ve pirinç posası var. Bu şekilde. Ben ikisini de aldım. Bunun da kilosu 15 lira. İlla hepsini vermenize gerek yok. Zaten bunlar sokaktan beslenebiliyorlar. Biz ek gıda olsun diye veriyoruz. Birer avuç versek arkadaşlar günde onlar için yeterli. Onun dışında yemek de verebilirsiniz. Onların sevdiği işte peynir olur, et olur. Yani kullanmadığınız, yemediğiniz, arta kalan yemekleri de koyabilirsiniz. Biz verebildiğimiz ölçüde yem vermeye çalışacağız. Bu şekilde pratik bir yuva hazırladık. Bakalım kedilerin tepkisi ne olacak, sevecekler mi? Onu da göreceğiz.
Arkadaşlar yemeğini yiyince sevgi gösterilerinde bulunmak istiyor. Arkadaşlar kedi. Diğer kedi bizi görünce korktu. O yüzden biraz uzaklaştım. Bakalım o yiyecek mi? Evet, o da fark etti arkadaşlar. Herhalde yine bu kedi biraz daha alışkın insanlara. Daha yavru olduğu için bilmiyor. Bir de biz bunu geçen gün arkadaşlar dikkat ederseniz bu kedinin bir tane gözü yok. Böyle yaralı. Biz geçen gün bunu aldık, besledik. Biraz sevdik. O yüzden de alıştı biraz. Aynı kedi 2 gün sonra tekrar gelmiş. Şimdi o yemek yiyor. Belki de o yüzden alıştı bize. Arkadaşlar zor değil, herkes evinin önüne. Böyle olmasa da daha ufak kendince bir şeyler Olabilir. Sokak hayvanlarının da birer can olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Onlara yaptığımız her iyilik bir gün sizin de karşınıza muhakkak çıkar. Çok değil. Bir kap su koysanız bile yeter onlar için. Su çünkü